Herkese merhaba. H G V Trade sitesini tanıtmaya devam ediyoruz. Ee, yorumlardan ve mesajlardan e, gelenlerden kaynaklı şunu söyleyeyim. Twitter'dan bana daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ee, H G V Trade adresine geldiğinizde buradan bana mesaj atabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Daha hızlı bilgi edinebilirsiniz. Şimdi e, Google'a gelip H G V Trade yazdığınızda en üst tarafa tıkladığınızda H G V Trade algoritmik finansal analiz sayfasına geliyorsunuz. Daha önceki videolarda panel kısmından da bahsetmeye başlamıştım. Bugün birazcık e, hisse bazında konuşacağım. Aramak istediğiniz şey sadece hisse olmayabilir. Her zaman söylüyorum, hissenin dışında forex, kripto para ve Amerikan borsası ile alakalı her şeyi bu kutucuğun içerisinde sembolü yazdığınızda karşınıza analizleri gelecektir arkadaşlar. Yani uyduruyorum, Amerikan borsasında Tesla'ya bakmak istiyorsanız Tesla'yı yazdığınızda, tıkladığınızda Tesla ile alakalı şu an burada gözünüzün önünde analizler duruyor. Veya e, bunun dışında kripto parada işte B T C, U S D, Bitcoin, Amerikan dolarına bakmak istiyorsanız yine aynı şekilde buraya tıkladığınızda karşınıza bu gelecektir. E, veya Euro, Euro, U S D diye tıkladığınızda aynı şekilde Euro U S D gelecek. Hangi parite, hangi e, şeyle, alanla ilgileniyorsanız onunla alakalı buraya yazabilirsiniz. Ben bugün bunu daha çok hisse senedi piyasası üzerinden göstereceğim. Ee, burada daha fazla analiz yapıyoruz şu an. Diğerleri eklenecek. Şimdi örneğin e, neyi yazalım? Tüpraş'ı yazalım. Bu arada burada konuşacağımız şeyler bir tabii ki siteyi tanıtımla alakalı konuşmalar olacak. Şimdi Tüpraş'a tıkladığınız zaman bir defa başa döneyim, şunu göstereyim. İşte panele geldiğinizde günlük liste veya haftalık listeye tıkladığınızda burada bir yerde mesela açtığınız sayfayı varsayalım ki. Hatta buradan bir şey seçelim. Mesela burada e, Asesl hissesi çıkmış. Asesl hissesi günlük algoritmada çıkmış. Şimdi ben bunu mu inceleyeyim yoksa diğer taraftaki e, arama motoru kısmından oradan Açsel'i ayrı mı inceleyeyim? O tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Algoritma bugün çalıştığı zaman Asesl ön plana çıkan hareketler sergilemiş ki bunu buraya özel olarak yerleştirmiş. Yani bu bugünkü taramaya özel veriler ve bugünkü özel taramaya veriler de şurada gördüğünüz değerler e, karşımıza çıkıyor. Bu günlük listenin ne olduğunu merak ediyorsanız bir video çekmiştim. Oradan günlük listeyi izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Ee, şimdi biz bugün tabii bunu konuşmayacağız. Biz gidip hisse senedi olarak bakacağız. Varsayalım ki günlük listeye bakmadık. Ee, sadece Açsel hissesini merak ediyoruz. H G V ana sayfaya geldim ve ben buraya Açsel diye hisseyi yazdım. Tıkladım ve karşıma şimdi benim burada bir ekran geliyor. Bu ekranın içerisinde bayağı bir veri var. Şimdi künye bölümü, şu an durduğumuz bölüm künye bölümü. Bu künye bölümünün yanında destek dirençler bölümü var. Dip zirve bölümü var. Algoritma analizi var ve radar analizi var ki bu analizler sayısı gün geçtikçe artacak, daha iyi görmeniz için. Şimdi e, bir de şunu da belirteyim. Burada e, Açsel'le alakalı mumların üzerinde, şuradaki mum grafiklerden esinlendiğimiz mumların üzerine renkler var. Bu renkler ne anlama geliyor? Bu renkler şu anlama gelir. Şöyle göstereyim aşağıda. Ee, eğer ki turuncu bir mum varsa hem günlük listeye düşmüştür hem de haftalık listeye düşmüştür. Bu ne demek? Şöyle tekrar geliyorum. Tekrar göstereyim. Günlük listeye geldik. Bakın günlük listede bugün Açsel hissesi var. Günlük listeye düşmüş. Peki tekrar ana sayfadan bu defa haftalık listeye geliyorum. En son haftalık listeye bakıyorum. Burada da var. Yani hem haftalık hisseye girmiş hem de günlük listeye girmiş. O zaman e, bu durumda ben bir hisse ararken, bir hisseye bakarken bu işaretler bana bir şey söyleyecek mi? Evet, turuncuyu gördüğünüz zaman hem günlük hem de haftalığın içerisinde olduğunu gösteriyor. Küçük bir e, işaret oluyor. Ama siz günlük liste veya haftalık listedeki değerlerine bakmayacaksınız. Açsel incelemek istiyorsunuz. Buradan künye bölümünden başlayalım. Şimdi künye bölümünde ne var? Künye bölümünde her yerde bulabileceğiniz bilgiler var. Kısmen de olsa. Biraz da özet bir bilgi. Elinizde Açsel hissesi varsa bunun uzun bir isim olarak açıklaması var. Hangi sektöre ait olduğuna dair bilgi var. Aynı zamanda en son yaptığı kapanış bugün ayın yirmisi. Bugün akşam ayın yirmisinde yani yirmi üç seksen dörtte kapatmış. Bu bilgileri vermişiz künye bilgisinde. Ekstra bunun dışında hangi bilgiyi vermişiz? Pazar grubunu vermişiz ki bu çok önemli. Yani biz elden geldiği kadar hisse senedi piyasasında yıldız pazar ve ana pazar, yani BIST otuz, BIST elli, BIST yüz içerisindeki hisseleri analiz etmenizi tavsiye ediyoruz. Alt pazara çok fazla bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Burada bir hisseyi araştırdığınız zaman aynı zamanda hangi pazar grubunda olduğunu da mutlaka görün. Yeşil renkte bir yıldız görüyorsanız, daha sonra bazı yerlerde bu yıldız sembolünü göreceksiniz. Bu bir kısaltma gibi olacak. Yeşil renkte bir yıldız görüyorsanız bu yıldız pazarda, şey ana pazarda olduğunu gösterir. Bu da bizim için aslında bir kriterdir. Yatırım yaparken veya bir hisseyi incelerken bizim için bir kriterdir. Hemen alt bölümde Yine klasik bilgileri var bu hisseyle alakalı. Nedir o klasik bilgiler? İşte piyasa değeri nedir? Öz sermayesi nedir? Ödenmiş sermayesi, en son yaptığı hacim, yani buradaki hacim bilgisi ayın yirmisine ait olan hacim bilgisidir. Ve dönemlik net karı burada size veriliyor. Bu bilgilerden yola çıkıp yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar için aslında bu sayfanın bu bölümünü oluşturuyorum ben. Biraz daha aşağı indiğinizde çok daha hızlı yine görebilmeniz açısından neyi vermişiz? Burada bir sektör, yani piyasa defter oranını vermişiz. Bu piyasa defter oranını iki şekilde veriyoruz. Biri sektörel ortalaması, yani bu sektörde görünen diğer kağıtların, diğer hisse senetlerinin ortalaması ve Açsel hissesinin kendisinin piyasa defter oranı olarak veriliyor. Mavi renkte verdiğiniz sektörel ortalaması, yeşil renkte verdiğimizde Açsel hissesinin kendi ortalaması. Bu neyi görmenizi sağlar? Bu sektöre göre ucuz mudur, pahalı mıdır diye bir kısa bakış yapmanızı sağlar. Aynı zamanda siz burada üzerine geldiğiniz zaman dokuz doksan beş diye sektörel ortalamayı gösterir. Piyasa defter değeri kendisinin beş kırk yedi. Yalnız şurada şunu belirteyim. Bir hissenin e, kendi sektöründe böyle e, fazla hareketli hisseler de varsa aynı sektörde piyasa defter değerinin sektörel ortalaması size doğru bilgi vermeyebilir. O yüzden buna dikkat edin. Yani e, kimi sektörlerde varsayalım ki on tane kağıt var. Bu on tane kağıdın altı yedi tanesi sağlam, temellere dayalı. Diğer dört tanesi işte manipülatif hareketler yapabiliyor. Ee, böyle kağıtların da sektörel ortalaması devreye girince bazen burası çok yüksek çıkıyor. O yüzden piyasa defter oranında mutlaka e, temeli sağlam sektör e, ortaklarına mutlaka bakın. Yine de burası hızlı bir bakış sergiliyor size. E, piyasa defter oranını hazır söylemişken, sektörel ortalamayı söylemişken sektörel rakipleri kimler diye bir alt tarafta bir bölümümüz var. Bakın sektörel e, rakiplerde e, listelenenler bunlar. Bağfaş, Petkim, Tempol, Sekur ve İsfas. Yani bunların da size piyasa defter değerini burada veriyorum. Aynı şekilde fiyat kazanç oranlarını da veriyorum bunların. Buradaki oranları biz hesaplamıyoruz. Bunlar veri tabanından çekilerek geliyor. Şimdi bunları da işte kıyaslamanız için alt tarafa koyuyoruz. Mesela Bağfaş, Petkim, Sekur, İsfas veya Tempol, bu şirketlerin temeli sağlam olduğunu düşünüyorsanız demek ki sektörel ortalamasının da e, sektörel ortalamasına göre de ucuz olduğunu düşünebilirsiniz. Burada piyasa defter oranında yaptığımız şeyin aynısını Bu defa da e, ekranın sağında gördüğünüz fiyat kazanç içinde yapıyoruz. Yani fiyat kazançta sektörel ortalama nedir? Bunu görüyorsunuz mavi olarak karşınıza çıkan ve yeşil olarak da kendisinin fiyat kazanç oranı nedir ki fiyat kazanç e, bir hisseyi değerlendirirken önemli kriterlerden bir tanesi. Yine burada e, mouse'la üstüne geldiğinizde tıkladığınızda e, rakamsal olarak da karşılığını görebiliyorsunuz. Kendisinin de e, üzerine geldiğinde e, fiyat kazanç oranı ortaya çıkıyor. Şimdi aynı şekilde alt tarafta fiyat kazanca baktığınızda burada da fiyat kazançları sektörel rakiplerin içerisinde fiyat kazançlarının karşılıkları burada yazıyor. Sıfır çıkabiliyor mu? Tekrar söyleyeyim. Bunlar veri tabanından çekilerek gelen değerler. Bazı yerlerde bazen ufak tefek farklılıklar olabiliyor. Ee, dolayısıyla değerlendirirken lütfen kontrol edin. Bunun dışında bir de şu orta bölümde yüksek düşük fiyat grafiği var. Bu yüksek düşük fiyat grafiği nedir? Bu da şu anlama geliyor. Yeşil bölge ya da yeşil şerit, şurada yeşil çizginin olduğu bölüm ve alta doğru e, kapatılan bölüm e, yüksek fiyat olarak geçer. Kırmızı bölümde düşük fiyat diye geçer ve bunun da hangi dönemlere denk düştüğünü altta vermiş. Mesela günlük bazda bakarsanız günün düşüğü ve günün yükseği olarak yorumlayabilirsiniz. Haftalık bazda yaptığı düşük ve yüksek, aylık bazda yaptığı düşük ve yüksek ve aynı şekilde yıllık bazda yaptığı düşük ve yüksek. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Aslında bakarsanız hissenin fiyatının son zamanlarda yüksek ve düşüklerinin birbirine çok yaklaştığını görürsünüz. Yani gittikçe birbirine yaklaştığını görürsünüz. Bu da hisseyi aslında incelerken sizin faydalanmanızı sağlayacak bir değer bilgisidir. Buna dikkat edin. Şimdi bir de burada hisseyle alakalı halka açıklık oranı var. Bu halka açıklık oranlarını takip eden arkadaşlarımız da var. Ne kadar, yüzde kaçı halka açık diye. yüzde elli bir nokta yetmiş altısı halka açıkmış. Şimdi burası künye bölümü. Dediğim gibi incelerken bazen bu tarz bilgileri merak ediyorsunuz ve başka sayfalarda saatlerce aramamanız için ben bunu buraya yerleştiriyorum. Bu künye bölümünden bakabilirsiniz. Burada size bir kolaylık da sağladım. O da nedir? Diyelim ki siz asesl hissesini incelerken alt tarafta sektör bölümüne geldiğinizde dikkatinizi çekti burası. Burada sektör bilgisi içerisinde kimler varsa bunlardan herhangi birine tıklayıp oraya gidebilirsiniz. Mesela gözünüze burada varsayalım ki Petkim çarptı. Petkim'in üzerine tıkladığınızda doğrudan doğruya bu defa Petkim'e gidebilirsiniz. Şimdi geri geleyim. Orada bir şey daha göstereyim size. Ee... <clears throat> Şimdi Asesl hissesinde sektörel rakiplerde bir de şu yan tarafta liste dışı ve günlük listede diye bir bölüm var. Bu bölüm nedir? Bu bölüm şu anlama geliyor. Mesela İsfas için demiş ki liste dışı. Şimdi ne listesi derseniz bu işte bizim günlük liste ve haftalık liste, algoritmik listelerimiz var. Şu an diyor ki İsfas ne günlük taramaya girmiş durumda ne de haftalık taramaya girmiş durumda. Bu liste dışı olumsuz bir kavram değil. Yani şu an günlük taramalarda veya haftalık taramalarda görünmediğini söylüyor. Devreye girmediğini, taranmada ortaya çıkmadığını söylüyor. Veya Ekpro yine liste dışı. Yani günlük listede ve haftalık listede yok algoritmik taramalarda. Mesela Goody günlük listede diyor. Şimdi bunu kontrol edelim gelin hemen. Bakalım günlük listede Goody var mı? Günlük listeye geldik. Günlük listeye tıkladık. Burada hemen şöyle hızlıca arayalım. Goody. Gördüğünüz gibi bakın günlük listeye girmiş. Yani son günlük listenin içerisine girmiş. Son günlük liste ayın yirmisinde. Şimdi siz de orada sektörel rakiplere baktığınızda alt tarafta bir de böyle bilgiler de verebiliyor. Yani ne demek bu? Ee, şey olarak e, sektörel rakiplerde ön plana çıkan kim varsa onların içerisinde haftalık listeleme, günlük listeleme görebiliyorsunuz. Bu arada sektörel rakip sayısı çok fazlaysa buraya beş tane yerleştiriyorum. Sayfayı yenilediğinizde tekrar diğer rakipleri, rakip e, sektörel rakipleri görebiliyorsunuz. Bakın mesela şu an sayfa yenilendiği için diğer sektörel rakipleri görmeniz için yeniledi sayfayı. Mesela burada Politek haftalık listeye girmiş. Yani nedir? Haftalık taramaya girmiş. Ee, aynı şekilde Megap mesela haftalık taramaya girmiş. Veya Tempol haftalık taramaya girmiş. Diğerleri herhangi bir taramaya çıkmamışlar. Evet. Şimdi e, künye ile alakalı bir hisse senedinin künyesiyle alakalı söyleyebileceğimiz bunlar. Bunlar sizin aslında sitenin içerisinde daha rahat diğer bilgilere ulaşmanız için oluşturulmuş bölümler. E, buradan sonra destek direnç bölümünü anlatacağım videoda. E, o videoda izlerseniz en azından biraz bilgi sahibi olursunuz buradaki grafikleri ve diğer bilgileri görmek açısından. Görüşmek üzere, hoşça kalın.